Serap ablacığım. He?
Hoş geldin.
Hoş bulduk, gel. Kapıda böyle pilates derdine bana hiç selam verip öpmedin beni.
Evet, süpersin, harikasın.
Nasılsın?
Süper.
Ben evini de çok beğendim. Küçücük.
Evet.
<laughs> Yani küçücükten kalsan tatlı anlamında söyledim.
Tamam. Teşekkür ederim. Bahçeden almışsın doğal ürünleri.
He, onu diyecektim. Biberiye aldım, nane aldım.
Evet.
Naneyi tatlının üzerine sunum için kullanırız dedim.
Aa, süper.
Biberiye de artık bir şeye lezzet veririz.
Aynen, tamam.
Evde asla kıyma vesaire olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bir yediğinizi de düşünmüyorum yağlı şeyler ama bulacağım.
Tamam, bakacağız.
Bakacağım, bulacağım. Allah'ım gerçekten burası da şey hani ola ki bilmeyen olur, mutfak dolabı var. Var anlamayan için kitchen yazmışlar buraya, mutfak demek. İngilizcemi de geliştiriyorum.
Seviyorum öyle küçük süsleri.
Kitchen mutfak demek.
I'm the boss yazıyor.
O da patronum demek. Çünkü patron olduğum için böyle şeylerden çok iyi anlarım. Dolabını açalım mı?
Hadi açalım.
<laughs> Glutensiz un, laktozsuz süt, hoş geldin. Sağlıklı beslenme.
Her ne kadar Tahsin Şef glutensiz ürünler, laktozsuz sütler, yağsız etler bulmaktan korksa da kendisini pilates yaparak karşılayan Serap Hanım'ın evinde bile alır eline unu, oklavayı, sağlıklı yaşam falan dinlemez, açar hamurunu.
Evleneli kaç sene oldu?
on iki.
on iki sene oldu. Hala kayınvalideden gelen bir şey görüyorum ben burada sanki.
Evet, çalıştığım için sağ olsun yapıyorlar.
Reçel. Ne iş yapıyoruz bu arada?
Spor eğitmeniyim.
Şaşırdık mı?
Soruya bak, cevaba bak. Hiç hiç şaşırmadık. E, spor derken sporu pilates.
Pilates, zumba, reformer.
Aa, müzikli olan.
Evet.
Reformer ne demek?
E, aletli pilates. Pilatesin aletle yapılanı, evet.
Öğreneceğim.
Evet.
Hepsini öğreneceğim. Şu haşlanmış fasulyelerden bir gözümü alayım.
Bugün yeterince. Tamam.
Hani fasulyenin de haşlanmışını. Bak, garnitür hazır. Siz çalıştığınız için yapıyorum.
Tabii, evet, çalıştığım için.
Tabii hep çalıştığınız için.
Serap Hanım, yemekle aranız nasıl?
Yemekle aram iyi. Gayet sağlıklı beslenmeye çalışıyorum. Aperatif hazırlıyorum kendime işe giderken. Yanında götürüyorum.
Sütümüz var bol bol. Bunlar büyük ihtimal sabahları smoothie yapılıyor. Yalandan içine yulaf koyup güzelce balı pekmezi koyduktan sonra ben sağlıklı besleniyorum.
Aynen.
Öyle olmaz arkadaşlar.
Enerji versin diye muzla yapıyorum arada spor sonrası.
Ondan sonra şey yapıyor, yaban mersinleri falan konuluyor.
Tabii, aynen.
Tabii onlar hiç şeker değil çünkü.
Süslenme tabii, müsli kesinlikle.
Tabii. Tabii. Mükemmel. Mükemmel tarifler. Sarımsaklar kullanılmayalı milat olmuş. Bakın filizlenmişler. Bunları artık bahçeye ekin. Ekin bahçeye. Vallahi.
Yemek yaparken hazırlıyorum.
Ama güzel. Mutfak güzel. Dolap da güzel ama ben hala kullanabileceğim.
Teşekkür ederim.
Bunun ne olduğunu artık biliyorum. Bunun ne olduğunu artık biliyorum.
Evet. Yüz masaj.
Ve evinde bunu olmayan misafirlerimize de gitmeyeceğimizi söylersen daha öncesinden şöyle. Ben sabah peeling yap. Peeling miydi bu?
Daha çok yüz masaj aleti.
Peeling neydi?
Peeling yüze uygulanan.
He tamam.
Köpüklü köpük.
Uygulamışım gibi. Bu. Bununla böyle yüzümü yumuşatmadan güne başlayamıyorum. Haberiniz olsun.
Bugün bayağı sağlıklı ve şey, fitsin.
Teşekkür ederim. Aa, pilatesimi yaptım.
Ne? Pilatesini mi yaptın?
O pilates topuna oturmam yetti benim. Vücudum algıladı onu, hissetti.
Yetti.
Tabii.
Süper o zaman.
Ondan sonra bunu da suratıma sürdüm ama bunu bir yıkayayım ben. Siz hiç kullandınız mı kullanmadınız diye de sormadım ama iyi geldi.
Kullanmaya vakit kalmadı diyelim.
İyi geldi. Sütümü de aldım. Eğer ki böyle akşam yemeğine sağlıklı şeyler yapmamı bekliyorsan yanılıyorsun. Yapmayacağım. Burada böyle <laughs> zoraki hani balın yanına belki ekmeğin üstüne sürülür diye alınmış bir tereyağı var. Bunu bile kullanacağım ki bunun devamı var mı? Memleketten gelmiştir bence.
Var.
He iyi.
Var evet.
İyi. İyi. Ama asla burada değil.
Evet.
<laughs> Nerede bilmiyorum ama burada değil. Bunları şey diye yorumlamak istiyorum. Asla bunların tarifi yaptığını düşünmeyip Ramazan'dan çıktığımız için olduğunu düşünüyorum.
<laughs> Yo, hurma topları yapıyorum. Afiyet olsun.
Şöyle keki meki bırakıp da şunlara döndük ya, ben çok üzgünüm. Gerçekten çok üzgünüm. Eskiden altın günlerinde kek kalırdı. Ertesi gün sütle mütle karıştırdık. Çok güzel şeyler yapardık. Böyle tavuk, tavuk topu diyeceğim. Çikolatalı toplar yapardık.
Evet.
Şimdi hurmayı koyuyorsunuz, içine aynı tadı vermiyor. Bilginiz olsun, hurmayı ağzımdaki lokmayı yutamadım. Yani gerilmekten ağzımdaki lokmayı yutamadım. Olmuyor. Kendinizi kandırmayın. En lezzetli şeyler neler? Karbonhidratlı şeyler. Yiyin.
Ee, o karbonhidratları tüketirken aynı zamanda ne kadar spor yapman gerekiyor sen biliyor musun?
Hı.
Nasıl eriteceksin onları?
Hiç yapmıyorum.
Hadi şu an sağlıklısın, gençsin. Sonra
Vallahi pırlanta gibi bir vücuda sahibim.
Serap Hanım, Tahsin Şef iki kurabiye yese yakmak için kaç dakika pilates yapması gerek?
yaklaşık kırk beş dakika yapması lazım.
Topun üstünde oturacaksam kırk beş dakika otururum. O arada ben çünkü üstüne mantı yiyormuşum ama. <laughs>
O tamamen esneme, germe o başta. Onu hiç saymıyoruz bile. kırk beş dakika yapman gerekiyor.
Detaylarını sormayacağım. Şuradan bir ses geleceğine çok hakimim. Madem bu kadar merak ettin hadi gel yapalım diyecek. Hiç gerek yok.
Tamam.
Tahsin Şef'im bence sana zumba yakışır.
Onu denerim ama.
Zumba yakışır. Evet.
Müzikli olan da böyle oynarım.
Süper.
Ama horon oynamayacaksın, zumba yapacaksın.
Ben ona çeviririz onu biz.
Yok.
Halaya döner o iş.
Oryantal falan yok. Horon da yok.
No.
Zumba.
Öğreneceğim.
Zumba. Tamam.
Öğreneceğim. Onu istiyorum.
Peki.
Ücretsiz değil mi hocam? Merak ettim çünkü para verip denemektense hazır buraya gelmişiz, deneyelim.
Peki.
Hala yemek yapabilecek bir şey bulamıyorum. Buna bana aşırı sağlıklı geliyor çünkü. Kurban oldum şu salçanın.
Doğal.
Bir tane doğal yapalım mı?
Bir tane doğal yapalım.
Dur. Bir dakika dur.
Kabak, limon, patates. Ah. Aman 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 aman.
Onun çok fazla, çok fazla kalorisi var.
Karbonhidrat.
Onu kullanmayalım.
Niye aldın da dolaba koydun?
İşte çocuk sever diye.
Çocuk sever diye aldım bunları.
Evet, çocuk sever diye aldım.
Çocuğunuz da var maşallah, Allah bağışlasın. Kaç yaşında?
Evet, on bir yaşında.
Aa, ben de hani yakın küçük çocuk zannedeyim değil mi? Pilates ne güzel hemen vücudu toparlıyor falan diyecektim ama on bir sene olmuş artık. Zaten. E, yeşil elma kullanacağım.
Evet, süper.
Bundan hatta zeytinyağınız var mı soruyorum. Yanlış oldu.
Süper var.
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 Sor- sormayacağım artık.
Aynen.
Zeytinyağı da vardır. Bununla bir tane şey yapalım.
Harika, süper.
Baharatların falan nerede? Patatesi kullan kullanmamakta.
Baharatlarım burada da var, tezgahımın üstünde.
Farklı tür baharat kullanıyor musun?
Ee, daha çok köri, e, kakule kullanıyorum. Tarçın kullanıyorum.
Kakuleyi nereden biliyorum? Ben aşçılık okumasam öğrenmezdim.
Ama metabolizmayı çalıştırıyor. Bitki çaylarıma koyuyorum.
Tahsin Şefim, sence Serap Hanım nereden bilebilir kakuleyi?
Çiğ fındık. Nereden bilebilir kakuleyi?
Tabii ki sağlıklı yaşamdan.
Şu an hala kalori alıyorsun.
Kız bunlar hep ayıklanmış burada diye yiyorum ha.
Güzel çalışacağız o zaman mutfakta.
Sen de yiyorsun.
Bunu aynı zamanda spor da yapacağız. Bir enerji.
Ne? Ben yemek yapacak parayı anlaştım. Buradan patroncularıma sesleniyorum. Bana spor yaptıracaksanız onun ücreti ayrı arkadaşlar. Otur bir daha tekrar konuşuruz.
Spor da yapacağım diyerek maaşına zam istersen yalandan spor yapıp kandıramazsın. Hakkını vererek spor yapmanı isterler.
O benim mesleğim. Ben şef olarak anlaştım. Sen sporunu yap, ben yemekleri yaparım.
Tamam. Tamam.
Hiç darılmam böyle bir şeyden. Gel.
Beraber yapalım.
Şahane. Şahane. Elmayı buldum. Zeytinyağı var dedin. Çubuk tarçını da koydum.
Evet.
Lütfen bana bir şey verin. Et. <laughs> Et istiyorum. Tavuk olur. Ki göğüs kullanıyorsundur onu da. Bir de bakliyatların nerede?
İkinci çekmecede.
He, bu tarafta. Tamam dur o zaman.
Evet.
Önce bir difrizine bakayım. Zumurcum gel. Zumurcum gel. Erik var. Sağlıklı şey. Bu ne?
Simit ama tam buğday.
Bu da moda. Yedin hamburgeri, yanına şekersiz kola alayım. Yedin poğaçayı ama tam buğdaylı.
Ama yine e,
Kruvasanın içine ne koy? Kruvasanın içine laktozsuz süzme peynir koydum. Ama kruvasan yiyorum. Ama simit.
ama simit.
Simit.
Ama tam buğday.
Ama tam buğdaylı. İnan. İnan. Ben bugün mantı yapacağım bu evde.
Mış gibi yapalım.
Şaka yapıyorsun.
Mantı yapıyorum bu evde. Var mı bir itirazın? Ben gittikten sonra bir ay mı spor yaparsın? İki ay mı spor, umurum değil. Kıymayı gördüm, mantı yapıyor.
Eyvah.
Onun var mı?
Var.
Tam buğday. Ama onu var ama tam buğday. Nerede? Burada.
Çekmecede.
Şeker tabii ki de bulmuşken kullanacağım. Fazla fazla şekerli bir tatlı yapmayı düşünüyorum bugün.
Eyvah.
Bu ne kız? Kahve mi?
Bu kahve.
Unun nerede?
Oralarda.
Bu ne? Siyah pirinç.
Siyah pirinç.
A, denediniz mi daha önce bunu?
Yok, hiç denemedim.
E tüketmiyorsunuz, aldınız öyle duruyor.
Denemek için aldım.
He, neden peki? Ne okudunuz bunun hakkında mesela?
Çünkü glisemik endeksi düşük.
Tabii gluten.
Beyaz pirince göre.
Baharat. Ha, defne yaprağı da kullan. Bak ben ne yapayım ha.
Ne yapalım?
Bunu da aldım.
Tamam.
Ben bundan sütlaç yapayım.
Nasıl yani? Siyah pirinçten sütlaç mı?
Pirinç değil mi? Hep normal baldo pirinç, Osmancık pirinçten mi yapacağız?
Evet.
Bak bunu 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 sütlaçta kullanıyorum. Hatta bunu da koyuyorum üstüne bir de oh, üç gün daha yaparsınız.
Nişastayı aldık.
Defne yaprağını bunu ayırıyorum. Elmayı. Tarçını kullanırım onda. Ondan tatlı yapacağım. O malzemeleri ayırıyorum. Heh. Başka da bir şey kullanacak bir şey yok ya. Çekirdekli galete. Şehriye, bulgur. Aa, kakule demiştin.
Kakule, evet.
Bayağı tüketiyorsun o zaman.
Evet, bayağı seviyorum.
Kakule bu arada normalde Hint mutfağında falan böyle baharatın yoğun olduğu mutfaklarda çok kullanılır. Doğru söylüyorsun. Yağ yakar.
Evet.
Yağ yakma. Bunlardan çay may yapılır. Hatta Hintlere ait böyle bir çay vardır. Bilmem bilim sonunda vereyim böyle. Bildiğimiz anam babam Karadeniz çayı var ya. Onun gibi çayı alıp sütte kakule tarçınla falan böyle demlerler içerler.
Tamam. Süper.
Tarif yaz.
Tamam.
Yaz kız. Evine kadar şef çağırmışsın. Böyle püf noktalarını al.
Tamam, süper.
Bir de un bulayım şu evde. Kurban olayım, un verin bana. Tabak çanak. Pirinç. Ne bu? Ada çayı.
Ada çayı.
Alınmış ama asla kullanılmamış. İşte burada bir tık düşün. Tamam dedim. Şu an bir, bir, bir inandım. İnandım. Detaylarını zaten kabını kacağını alırken ben en son hangi tencerede yemek pişmiş anlarım.
Tamam.
Oradan da ne yediğini anlarım. O zaman bunun için ve şu tarifleri yapabilmek için şuraları bir toplayalım.
Tamam.
Ben de ilk tarifimi şöyle elmalarla güzel bir zeytinyağlı yapmayı düşünüyorum. Baharatları kullandığımız. Her zaman evimizde kereviz olmaz, enginar olmaz.
Aynen.
İlk tarifle burada buluşalım. Var mı bir itirazınız Umurcuğum?
Gayet memnunum.
Ben de memnunum. Sağlıklı sağlıklı. Biz şu arada bir simit yiyelim, ne olur kan şekeriniz düşmüştür.
Evet.
Görüşürüz.